Evet arkadaşlar, Nasıl Yapılır kanalına hoş geldiniz. Kısacık bir intromuz var, ardından hemen videomuza geçelim.
Check the mic and make sure it sound right, boy.
Evet arkadaşlar, Nasıl Yapılır kanalının bu haftaki pazartesi ilk videosu olan TikTok'ta takipçi artırma yöntemi. Bu hile değil aslında, bir taktik. Hani bir hile yapmıyorsun aslında, gerçek ve organik kullanıcılar seni takip ediyor. Böyle bir sistem var. Ben de hani TikTok çok aşırı isteniyor diye bir TikTok hesabı açtım hatta. TikTok'tan yeni içeriklerimiz var. Hani iki hafta TikTok kapalıyız yani. iki hafta TikTok'la kapalıyız arkadaşlar. üç tane takipçi taktiğim var. Hile değil bunlar. Taktik. Onu söyleyeyim. İkisini bu hafta, diğerini önümüzdeki hafta göreceksin. Büyük ihtimal zaten sen şu an bu videoyu izliyorsan onlar da yayınlanmıştır. Kanalıma girip bakabilirsin. Hemen videomuza, telefonumuza geçelim. Şimdi arkadaşlar TikTok'a giriyorum önce. Tabii şarkıları falan keseceğim, sesleri telif yememek için. Şöyle hemen şöyle bir yan hesabım var benim. Bunu hani yan hesap da açtım. Burada arkadaşlar on beş tane hesap var. Yani burada yapmanız gereken sistem şu. Şöyle yapayım, hatta sizin yaptığınızı farz ederek yapayım. Şöyle kendi hesabıma giriyorum. Şimdi arkadaşlar kendi hesabıma girdim. Şöyle bir bakalım. Evet, şöyle bir kanal yeni açılmış falan, böyle mütevazı bir TikTok hesabım var. Şimdi yüz on dört takipçim var gördüğünüz gibi. Şuraya yazıyorsunuz abi. Aynı bu şekilde yapın. Hiç kaçırmadan izleyin ha. Gerçekten bunları yapmanız gerekiyor. üç taktiğimin üçünü de takipçi ile alakalı üç taktiğim var. Diğer farklı keşfete çıkma gibi videolarım da var. Yani kendim denedim, <laughs> araştırdım ve o şekilde yaptım. Bunu söyleyebilirim. Şimdi hemen lafı uzatmadan şöyle yan hesabıma gireyim ben. Evet. Şimdi buna geldik arkadaşlar. Bunu yazıp giriyorsunuz. İsmini yazıp girdiğiniz. Şuraya tıklıyorsunuz. Yapmanız gereken sistem şu. Takip ediyorsun. Şöyle hepsini bir takip edeyim ben. on beş tane zaten fazla değil. Şimdi on beşini takip ettik böyle bir birazcık bekliyoruz, yani bir dakika falan bekliyoruz. Böyle bir iki dakika bekleyin hatta. Bir iki dakika bekledikten sonra bunları takipten çıkartıyorum. Şöyle tekrar çıkarayım hepsini. Tabii bunu yaptığınız saat çok önemli. Benim şu an hani saat iki üçe geliyor. üçe yirmi var. Hani böyle TikTok'un takipçi gelmeye başladı gördüğünüz gibi. Aktif, böyle daha aktif saatleri var böyle gece, gece yarısı falan. Gece yarısı daha aktif TikTok. Gece yarısı bunu yaparsanız daha kazançlı olursunuz. Boş zamanlarınızda da yapabilirsiniz. Biraz daha bekledikten sonra işte tekrar takip ediyorsunuz. Yapmanız gereken tek şey bu yani. Başka bir şey değil. Gördüğünüz gibi biraz bekleyeyim de hemen şey olmasın. Tekrar geleceğim. Şöyle zaten girip çıkana kadar. Bakın bir, iki, üç, dört tane takipçi geldi şu anda. Az önce yazıyor gördüğünüz gibi. dört tane takipçi geldi. yüz on dörttüm. Şöyle bir yeniliyorum. yüz on sekiz oldum. Bunu yapıyorsunuz. Şimdi tekrar gireceğim oraya. Tekrar hepsini Takipten çıkaracağım. Ya tabii bir iki dakika bekleyin. Ben şu an hani birkaç saniye bekliyorum. Size göstermek amacım, mantığını anlayın diye. Gerçekten güzel bir sistem bence. İşe yarıyor yani. Ben bayağı bunu hani araştırdım yani. Çünkü kendim de size sunacağım videoları araştırmadan sunmuyorum arkadaşlar. Öncelikle bunu söyleyeyim. Kendim yapıyorum, test ediyorum. O şekilde hani kendi bulduğum yöntemlerimi kendim bir emin oluyorum yani. İşe yaramayacak bir sistem yok. Yorumlara istediğinizi yazabilirsiniz. Hatta işe yarayanlar lütfen yoruma yaradı falan böyle bu tarzda cümleler yazsın ki herkes anlasın. Benim çünkü bizim kanal şartlarımız en minimal şartlar. Biz hani en garantili yolları ve yöntemleri sunuyoruz. Tabii bu kadar hızlı yapmamanız gerekiyor. Biraz beklemeniz gerekiyor da ben beklemiyorum. Size yani videom uzamasın diye. Böyle şunları kapatayım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu sistemde yapmanız gereken tek şey şuraya nasıl yapılır yan hesap yazıyorsunuz. Buna tıklıyorsunuz. Burada on beş tane hesap var. Bunları tek tek takip ediyorsunuz. Yani ben bunları kendim seçtim. Kendim bularak şey yaptım. Tabii siz farklı hesaplarda üretebilirsiniz. Aslında daha aktif hesaplar vardır. Ben fazla araştırma yapmadım. Evet, biraz daha takipçimiz geldi. yüz on dört ile başlamıştık, unutmayın. Şu anda kaç olmuşuz? Şu anda yüz yirmi yedi olduk. Yani şu an hani kırk kaç? iki dakika olmadı herhalde. Daha iki dakika olmamıştır yani. Biraz daha siz aktif yaparsanız, biraz daha beklerseniz daha yoğun gelecektir. yüz on dörtte yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, on üç takipçi gelmiş. Bir daha yenileyim, gelen var mı? Tekrar yapıştıralım. TikTok'ta pek aktif değilim. Onu söyleyeyim. Yeni daha şey yaptım. Çünkü TikTok biraz tarzım değildi. Ama gerçekten güzel kullanırsanız çok güzel bir platform olabiliyor. Bunu da söylemiş olalım. Çıplaklıkla ya da ne bileyim farklı farklı şeylerle keşfete çıkamazsınız. Fenomen de olamazsınız bence. Hani her şey burada çıplaklık değil. Hani gerçi güzel kullandınız mı, kaliteli kullandınız mı gerçekten güzel bir sistem aslında TikTok. Ama işte günümüzde öyle değil. Tekrar takip ediyorum. Şöyle biraz bekleyeyim. Bir dakika bir bekleyeyim ya madem. Biraz muhabbet edelim hem. Arkadaşlar TikTok'a hani benim kategorimdeki kanallar biliyorsunuz bu tarz işleri yapıyor. Hani Instagram, TikTok, hani YouTube bu hakkında hani bu uygulamalar hakkında bizim bilgi vermemiz gerekiyor. Böyle bir şartımız var bizim. O yüzden TikTok aslında hiç alakam olmadığı bir platformdu. Hani ben sırf bunu yapmam gerektiği için yapıyorum aslında. Böyle söyleyebilirim. Ama tabii TikTok'ta bundan sonra aktif olmaya çalışacağım. Hani kendi kanalımı da takip ederseniz, hesabımı da takip ederseniz sevinirim tabii TikTok hesabımı. Atakan K R K R T yazdığınızda zaten şu an ondayım herhalde ben, dur. Evet, Atakan K R K R T yazdığınızda beni görebilirsiniz. Takipçilerimiz geliyor. Bu şekilde arkadaşlar hani devam ediyor gelmeye, onu da söyleyeyim. Bunu biraz yaptınız mı? Bu benim birinci taktiğim. Bunu söyleyeyim. Yine yeni taktikler de paylaşacağım. Kanalımda görebilirsiniz. Ya bu iki, yani iki hafta boyunca haftada zaten üç içerik paylaşıyorum. altı tane TikTok videosu paylaşacağım sizlerle. Bunu söyleyebilirim. Tekrar takip edeyim. TikTok, hani bunu yaptığınız zaman TikTok sizi öne çıkartıyor aslında. Hani aktif takipçi kasanların karşısına çıkıyorsunuz bir nevi. Sizi takip ediyorlar. Tabii o arkadaşların hayranlarından da görenler oluyor. O şekilde sizi takip ediyorlar. Evet, yine geldi herhalde. İki kişi daha geldi. Aktif, hani bunlar gerçek kullanıcılar, onu söyleyebilirim. yüz otuz bir olmuşuz. Fazla gelmiş ikiden. <laughs> yüz on dört ile başladık. on beş, on altı takipçimiz geldi. Yani şu an muhabbet ederken bile on altı takipçi kazandım yani. Onu söyleyebilirim. Tekrar giriyorum. Şöyle tekrar hepsini bir çıkartayım. Zaman geçsin diye biraz yavaş yapıyordum. Evet, şimdi çıkardım. Şöyle bir, bir iki saniye bekleyeyim ya. Hani bunu biraz daha şey yaparsanız, bekleyerek yaparsanız aslında hani takip ettikten sonra bir iki dakika bekleyin bence. Öyle daha sağlıklı sonuçlar alırsınız. Ben şu an bir iki saniye bekliyorum. Hani TikTok karşısına çıkarmadan <laughs> tekrar takipten çıkıyorum falan. O yüzden o şey yapıyor. Bu şekilde arkadaşlar yardıracaksınız yani. Mesele bu. Güzel bir taktik bence. Evet, yüz otuz üç olduk. yüz elliye kadar yapayım mı? yüz ellide bitireyim videoyu değil mi? Bakın yüz on dört ile başladım. yüz elli yaparsam kaç olmuş olurum? on dört, yirmi, otuz altı. otuz altı takipçi kazanmış olurum. O zaman ben bunu yüz ellide bırakayım. Sizinle beraber yüz elli olalım. Hemen tekrar giriyorum. Hani bizde clickbait olayı yok arkadaşlar. Başlıkta ne yazıyorsa odur yani. Ben şu an bunun başlığını düşünmedim. Hani ben buna mesela iki, ne bileyim beş dakikada otuz beş takipçi kazanıyorsun yazsam yazabilirim yani. Çünkü beş dakikada gerçekten daha fazlasını da kazanabilirim. Bunu söyleyeyim. Tekrar takipten çıkarıyorum hepsini. Farklı sistemler var. Çok böyle hileli işlemler gördüm. Daha hile, hile gibi taktikler de gördüm. Ama hani uygulama indirme falan yapanlar da var. Ama ben onları sağlıklı görmedim. Hani TikTok üzerinden yaptığınız işlemler bence daha sağlıklı. Bunu söyleyebilirim. Çünkü gerçek kullanıcılar kasıyorsunuz. Bot kasmıyorsunuz yani. Bence bu sistem daha sağlıklı. Böyle biraz bekliyorum. Bence fazla bekledim. <laughs> Normalde bir iki dakika bekle-, beklemek daha sağlıklı da ben şu anda video çektiğim için bekleyemeyeceğim hiç. Yorgunum biraz. Ses tonum ondan düşük arkadaşlar. Biraz enerjik olmak isterdim aslında ama biraz yorgunum. Hani video çekmem gerektiği için hani bugünü bugün video çekmem gerekiyordu, öyle söyleyeyim. O yüzden yorgun çekiyorum videoyu. Biraz kırgınım yani. Böyle bir kırgınlık var üzerimde. Şöyle hemen tekrar takip edeyim. Şöyle biraz daha oyalanayım bakayım. Kim gelmiş kim gitmiş bir bakalım şöyle. Kaç olmuşuz? Evet, yüz kırk olmuşuz. on takipçi daha kazanıp bırakacağım. Uzatmayacağım fazla. Hemen şöyle tekrar giriyorum. Şöyle hepsini tekrar çıkartayım. Gördüğünüz gibi hesaplar da mavi tikli.
Aslında hani Türkçe hesaplarda takip edebilirsiniz. Ben biraz yabancı seçmişim. Daha aktif geliyor, daha hızlı geliyor diye. Bizim Türklerin saati değil şu anda. Bizimkiler biraz daha geceye doğru takılıyor. Gündüz olduğu için bunları seçtim. Şöyle bir bakayım, belki yüz elli olmuşumdur. Bakalım. yüz kırk beşim şu anda. yüz kırk altı oldum. yüz ellide bırakacağım. Aslında ellemesem olur ya. Şöyle bir yenileyim. yüz kırk yedi oldum şu anda. Gördüğünüz gibi muhabbet ederken takipçi kazanıyorum aynı zamanda. Güzel bir sistem bence. Ya sürekli yaptığınız esnada hani TikTok sizi böyle bir görüyorlar yani, sizi öne çıkarıyor. Değişik, TikTok'un gerçekten çok dengesiz bir algoritması var. Çözemedim yani. Haladır çözemedim. Hani bu platformun içinde olmadığım için belki de bilmiyorum ama çözemedim yani. Böyle bir YouTube, bir Instagram gibi değil. Değişik yani. Yani keşfete çıkmak çok tuhaf bunda. Yani ne YouTube'da trende çıkmak gibi ne de Instagram'da keşfete çıkmak gibi bir durum yok bunda. Bu çok başka. Şöyle bir yenileyim. Hadi yüz kırk dokuz oldun. Bir tane daha gel. Ah, yüz elli oldu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi zaten yan ekranda var. Şu an şöyle de yan ekran hani gözükmez belki de, şöyle de göstereyim. Yan ekranın aynısı. Herhangi bir hile mile hiçbir şey yapmadan gözünüzün önünde yüz on dörtten yüz elli oldum. Daha da devam etmeyeceğim arkadaşlar. Videom fazla uzamasın. Arkadaşlar bir, bir sonraki videolarımı takip edin. Bugün pazartesi videomdu bu. Çarşamba günü de TikTok'la alakalı bir video yayınlayacağım. Fragman videomu izlerseniz, yayınlandı o. Bu haftanın fragman videosunu izlerseniz orada haftanın içerikleri hakkında daha net bilgiler alabilirsiniz. Hatta bundan sonraki fragman videolarını da izlemenizi tavsiye ederim. İşinize yaradıysa arkadaşlar videomu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Desteklerinize çok ihtiyacımız var. Görüşmek üzere, sağlıcakla kalın.
Check the mic and make sure it sound right, boy.